Herkese selamlar. Bugün günlerden pazar. Güneşli bir pazar sabahı.
Pazarımıza hoş geldiniz.
<laughs> Sabah da sayılmaz gerçi. Öğlen oldu. Saat 1'i geçti. Biz kahvaltıya gidiyoruz. Çünkü evde kim hazırlayacak bu kahvaltıyı sorunu oldu aramızda.
Evet.
Çünkü çok geç yattık. Sonra dedik neyse kahvaltıya gidelim. Instagram'dan önüme böyle sponsorlu bir reklam düştü. Gördüm, böyle güzel bir yere benziyordu Kağıthane'de. Seyrantepe değil mi orası?
Evet, Seyrantepe, evet.
Şimdi oraya gidiyoruz kahvaltıya, bir kafe. Umarım güzeldir. Bakalım, deneyimleyelim. Size de göstereyim.
Deneyeceğiz, yiyeceğiz. Yemeğe gidiyoruz.
Ben sırf gözleme için, gözleme çok seviyorum. Gözleme varmış.
Ben de muhtemelen ya menemen ya sucuklu yumurta için.
Gözleme. Gözleme candır. Neyse gidelim, göster. Şu an yoldayız ve dehşet lanet bir trafik var şimdi.
Evet, her zamanki gibi standart İstanbul trafiği.
Küçük misafir. Rahatı bulmuş yatıyor. Bu da büyük misafir. Yani böyle sıradan bir kafe. Geniş. Rengi yok. Size etrafta göstereyim, insanları çok çekmemeye çalışayım. Böyle. Ama en tatlısı bu. Değil mi bebiş? Aa, temizlik mi vakti? Temizlik mi vakti? Nasıl bir cümle oldu? <laughs> Cacam. Da şöyle bir havuz manzarası. Standart bir Türk kahvaltısı. Menemensiz olmaz. <laughs> Sesini çekiyor. Ya ben bunu çok sevdim ya. Geldiğimizden beri uyuyor.
Evet, gittik, yedik, içtik, kalktık. Yani Instagram'da gördüğüm daha güzeldi.
Tıka basa doyduk.
<laughs> Aynen, yani normal sıradan bir kahvaltı yaptık, çıktık. Standart serpme Türk kahvaltısı yani.
Yani ekstra olarak çok bir şey yoktu diğer kahvaltı salonlarından.
Aynen, yoktu, normal bir kahvaltı. Yani yakın bir yerdeyseniz falan gidin. Böyle uzaklardan gelip daha çok yedi falan diye gidebileceğiniz bir yer değil bence, değil mi?
Evet.
Gayet sıradan normal bir kafede bir kahvaltıydı yani.
Kesinlikle. Bizim Özlem börek bile daha güzel.
<laughs> Ya yok, şeyleri güzeldi ama ya sıradan da onu söylemeye çalışayım.
Ya. Evet.
Öyle şey de yapmayayım. Ne kötülüyorum ne mükemmel de diyorum. Standarttı. Şimdi çıktık. Mabedimiz olan bir yere <laughs> geliyoruz. Forum İstanbul. Buraya gelmeden yapamıyor kocam. Çok seviyor burayı.
Bir koklayıp çıkıyorum ben kapıdan.
Aynen, bir kokusunu alsa yetiyor, o kadar çok seviyor. Şimdi burada da bir kahve falan içeriz. Öyle bir geziniriz, dolaşırız. Zaten saat kaç oldu? O 3.30 olmuş. Pazarımız öldü yani, böyle geçti. En azından işte bir hava almış olduk, bu oldu. Şimdi Forum İstanbul'a geçiyoruz. Çok iyi iç çamaşırları gelmiş, çiçeklere, şunlara bayıldım. Bayıldım, aşırı güzel. Bakar mısınız? Şunlar. Destekli, çok güzel. Takım. Renklere bak. Aşırı güzel. Pente gerçekten bu sene güzel şeyler. Gidiyor şimdi elbiseye bakmaya bir şeyler var. Gömlek mi beğendin?
Güzel aşkım, çok güzel.
Evet. Efil efil duruyor.
Uzun işte.
Uzun işte. İlgisini çeker zaten uzun işte de.
3-4 sene sonra da giyersin.
Tabii. Baksana elbiselere.
Elbise de güzelmiş.
Burası da Waikiki. Güzel elbiseler yok mu ya? Yaz geliyor artık.
Abla bu nerede bunun fiyatı? Sayın abla.
Aranıyor. <laughs> Ne? Ben küçük çantaları seviyorum ya. Eşim Bey. <laughs> Yaz gezeyim şöyle gömlekler.
Ezel'in gömleğinden.
Alacağım bunu.
Yok be hayatım.
<laughs> Şöyle döşünü de açarsın.
Ama giyilebilir. Niye giyilebilir? Ben daha çok böyle istiyorum.
<coughs> Zincirini falan çıkartırsın.
Tabii. Bakar mısın?
Bu gömleğe çok müsait bir yapım arasında.
Evet.
<laughs> Koton'dayız değil mi biz? <laughs> Bu üçüncü soruşum.
Evet.
Ha, güzel bir şey yok şu an.
Koton ben de itiraz edemiyorum.
Niye böyle ya? Yaz geliyor. Ben cıvıl cıvıl şeyler bekliyordum açıkçası.
Yok yani koton
Mağazalar tırt yani şu an.
artık koton değil yani.
Başka yere geçelim gel. Burası bizi sarmadı. İnanılmaz bir kalabalık var. Kahve içmeye geldik güya. Oturacak yer asla yok ve insanlar kafe sırası bekliyor oturabilmek için. Her yer dolu, her yer. Evet, şurada bir bardak kahve içip kalkamıyoruz. Kalabalıktan eve gidiyoruz. Mecbur kahveleri yine ben yapacağım kahve.
Şu an bana küstü şaka gibi. Pişt. Hadi gel gidelim gel. Niye küstü? Çünkü dışarıda oturacak tek bir alan yok. Bu yüzden dolayı da bana küstü.
Beni eve götüreceksin.
Eve gitmeyeceğiz tamam gel. Ya gel tamam gel.
Bağırırım, taciz ediyor diye.
Ne taciz ediyorum lan?
Bağırıyor.
Allah Allah, nikahlı karımsın sen benim. Ya kafadaki tokaya bakar mısın? Hiç ciddiye alamıyorum seni. Ha benim güzel çocuğum, hadi gel gidelim gel.
Güldürme, tribim bozuldu benim.
Tamam gel sana oyuncak alacağım hadi.
Hayır.
Hadi gel. <laughs> Gel.
Eskiden yer buluyordun, şimdi bulamıyorsun.
Bak buraya bir şey dökülmüş bak ya, her yerini pisletiyorsun.
Senin yüzünden sakalların düşmüş.
Her yere sürünüyorsun. Her yere sürünüyorsun ya. Gel buraya hadi gel, tamam hadi gel. Gel tamam şey al, toy box alacağım sana gel.
Beni mutsuz ettin. İstemiyorum ya, hiçbir şey istemiyorum.
Gel. Hadi.
Senin elini tutmak istemiyorum çünkü bana kahve ısmarlamadın.
Yalan söylüyor.
Resmen bana beni sevmediğini söyledin.
İçeride bir tane yer yok. Kahve alayım diyorum. Onu da kabul etmiyor.
Normalde olsa buluyordun, bir şekilde alıyordun. Bana ne?
Nerede bulurdum onu?
Sen bu eli tutmayı hak etmiyorsun.
Ya yuh.
Bak hak etmediğin için kapatmıyorum ben de. Öyle gezeceğim bundan sonra.
Evet.
Öyle gezeceğim rezil gibi. Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Ben değilim. Ben de sana kahve yapmayacağım. Sen beni hak etmiyorsun.